Hulusi amca toparlan da ben de oturayım.
Hı? Niye? Gel şöyle otur. Başka yer yok mu?
Ben burada oturmak istiyorum, tamam mı?
Şşş Nazlı, ne oluyor kızım ha?
Ya Ekremciğim yani şimdi toparlanacakmışım da burada oturacakmış da yani falan filan yani. Geçsin şuraya otursun canım.
Hadi hadi. Geç şöyle otur.
Ya niye?
Hadi kızım. Hadi.
Üf baba ya.
Geç bakayım ha. Hanım gazete geldi mi?
Geldi Hulusi Bey'di.
Ama bize iki tane gazete gelirdi.
O da burada Ekremciğim. Önce şunu bitireyim de sonrasını ona da gelecek.
Yanında duracağına bari ver de onu da ben okuyayım.
Yok ya. Okuyacağım onu da şimdi. Niye acele ediyorsun? Sen yengeyle biraz sohbet et. Bunu bitirince alırsın sonra.
Hulusi Bey bu akşam Namigar Hanım'ı yemeğe davet edelim diyor.
Aa, çok iyi olur.
Çağırmak lazım şimdi değil mi yani?
Bana kalsa Hulusi Bey'in onu dışarıda bir yere yemeğe götürmesi daha uygun olur.
Ya Asuman, şimdi dışarısını nereden çıkardın? Yani ne gerek var? Boşu boşuna adamı masrafa sokacaksın.
Tebrik ederim. Yani tam hislerime tercüman oldun. Bir kere ben bu evde kaldığıma göre ona ev sahipliği yapmalıyım, öyle değil mi? Böyle jiyan gelip oturayım mı yani?
Ama Hulusi amca burası bizim evimiz. Sen de yayılıp oturuyorsun.
Şşt Nazlı, çok ayıp.
Madem misafir ağırlamasını bilmiyor, istemiyorsunuz, niye davet ediyorsunuz Ekremciğim? Ben de çeker giderim yani. Allah Allah.
Aman aman inşallah.
Yaşasın gidiyor.
Nazlı, otur yerine. Yani rezil ettiniz beni. Yani 40 yılın başında bir arkadaşımı davet edeyim dedim. Kalbini kırdınız adamcağızın.
Neyse anlaşıldı. Hadi bu geceki yemeği de yapalım. Ama ondan sonra bunu gönder artık Ekrem. Aa, misafirliğin de bir sonu var canım.
Tamam tamam. Ben Namigar Hanım'a telefon edeyim.
Ahucum, sıra bana geldi. Beni şöyle olduğundan biraz daha genç, biraz daha modern gösterecek bir şeyler bulabilir misin?
Ay nasıl bulmayız? Vallahi ben sizi öyle bir değiştiririm ki kendi kendinizi bile tanıyamazsınız vallahi.
Sahi mi?
Sahi mi?
Ya.
Hadi değiştir bakalım.
Değiştir, değiştir. Hulusi Bey'le benim şerefime Aslı'nın annesi babası evlerinde bir yemek veriyorlar da herkesi şaşırtayım istiyorum.
Ah sen o işi bana bırak Namigar Hanım. Ben seni baştan yaratırım.
Ay, şu bizim alt kattaki komşu var ya, Sıdıka Hanım. Yani beni öyle bir süsle ki ona 5 basayım.
Senin onunla ne alıp veremediğin var Namigar Hanım?
Hulusi Bey'i etkilemek istiyorum da Ahucuğum.
Ay hiç merak etme. Kızlar, bebeğe siz bakıyorsunuz. Ayrıca bu bayana iyi bakın. Biraz sonra onu tanıyamayacaksınız.
Tel sarar kızım, tel sarar. Tel bulamazsa ne sarar? Danalar girmiş bostana.
Kızlar, kızlar! Prenses Namigar Sultan'ı yeni tarzıyla sizlere sunmaktan gurur duyarım. Namigar Sultan, gel Sultan, gel bakalım.
Aman Tanrım, aman Tanrım. Ah, bize de, bize de.
Teşekkür ederim.
Namigar Hanım, Müfit Bey.
Onun adı Sıdıka, Namigar sizsiniz.
Ah, tabii öyle ya canım.
Bu ne güzellik, bu ne zerafet Namigar Hanım.
Pek şık değil mi? Nereye gidiyorsun bakalım böyle iki dirhem bir çekirdek?
Nişanlımla buluşacağım. Bu akşam dünürler ikimizin şerefine bir yemek veriyorlar da.
Öyle mi? Siz ne zaman nişanlandınız Namigar Hanım? Kim bu şanslı bey?
Canım hani şu Manav Selo var ya, o işte.
Aa, şimdi anladım.
Hayır efendim, o değil. Benim nişanlım Hulusi Bey.
İlahi Namigar, hangisi senin nişanlın bir karar ver artık. Hadi bakalım, sana iyi eğlenceler.
İyi eğlenceler. <laughs> Buyursunlar efendim, buyurunuz.
Ben de süslenip püslenirsem senden hiç de geride kalmam Namigar Hanım. Sen dua et ki şu Hulusi çıktı. Yoksa ben Müfit Bey'i de sana bırakmazdım.
Biz tanışmamızı biraz da Namigar Hanım'a borçluyuz, öyle değil mi Sıdıka?
Sayılır.
Neden bir akşamda biz onunla nişanlısını ağırlamıyoruz? Böyle güzel bir ilişkiye vesile olduğu için teşekkür etmiyoruz.
Bilmem. Müfit, sence bu gerekli mi?
Fena mı olur? Dördümüz hoş bir akşam geçiririz. İki geçkin, nişanlı çift.
Geçkin mi? Aşk olsun Müfit.
Geçkin ve aşık.
Ayol nerede bu Hulusi Bey? İnsan nişanlısını karşılayıp bir hoş geldin demez mi canım?
Sağ olsun, biraz tembel galiba Hulusi Bey.
Asuman yine başlama.
Vallahi ben biraz uyuyacağım diye odasına girdi. Bir daha da çıkmadı.
Ayol adamcağız ölmesin.
<laughs> Aman canım, Allah korusun. Öyle durup dururken niye ölsün?
Ara sıra ölür o öyle.
<laughs> Nasıl yani?
E bu onun ilk ölüşü değil. Ben bizimkilerin evinde rastladığımda da ölüydü. Sonradan dirildi.
Ne demek yani? Hiç öyle şey olur mu?
Hortlak o hortlak. Hulusi amca hortlak. Bakalım onunla evlenince ne yapacaksın hala?
Dur bakalım, daha hiç o karara varamadım.
Evet, ben Hulusi'yi uyandırayım da sofraya geçelim.
Hı, iyi olur. Evet, siz de buyurun, biz oturalım.
Hulusi. Hulusi. Hadi uyan artık, yemeğe oturacağız. Hulusi, Namigar Hanım da geldi, ayıp oluyor. Hulusi. Aa,
Ne oldu Ekrem?
Hulusi yok.
Aa, nasıl olur?
En son onu kim gördü ha?
Hiçbirimiz görmedik. Sen çalışma odandaydın. Ben dışarı çıktım. Annem de mutfaktaydı.
Allah Allah, amma iş.
Yani son 2 saattir adamı gören yok, öyle mi?
Evet, çünkü hepimiz kendi işimize dalmıştık.
Ekrem, bunda bir bit yeniği var galiba.
Asuman, sen çok fesatsın. Adam ne yapsa sana yaranamıyor. Belki de nişanlısına bir şişe şarap almaya gitmiştir.
Hiç sanmıyorum.
Sağ olsun Asuman hep böyle en kötüsünü düşünür.
Ah! Ekrem!
Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey, kadınım.